Yeni bir videodan herkese merhaba. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün gerçekten çok güzel bir gün. Neden? Şu anda Şile'ye geldik. Asus'un Intel ile birlikte düzenlediği bir etkinlik var arkadaşlar. Asus burada yeni ürünlerini tanıtacak. Ben de bu anları kayıt altına almak istedim. Şu anda havaya bakıyorum. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Gerçekten çok zevkli ve e, hani zihnimizin çakralarının çalıştığı bir ortam. Şimdi ben teknoloji editörüyüm. Böyle güzel ortamlarda daha keyifli, daha güzel anlatımlar yapıyorum ve bu heyecanımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, az önce Ivan adlı arkadaşımız burada bize bir lansman düzenledi ve Intel hakkında ve Asus'un Intel'le olan işbirliğini bizlere anlattı. Asus'un burada kullanmış olduğu mimari gerçekten çok önemli. Intel Evo platformunu kullanıyor bu üç farklı model. Şimdi modellere isterseniz biraz bakalım. Burada Asus ZenBook Pro on dört Duo O L E D ekranı görebiliyoruz. O L E D ekran diyorum çünkü dünyada ilk kez on dört nokta beş inçlik ekranda iki nokta sekiz K çözünürlüğünde O L E D bir paneli burada görebiliyoruz. ZenBook Pro'nun ekranı gerçekten çok iyi. Klavye detaylarını görüyorsunuz. Buradan hızlıca işlem menüsüne ulaşabiliyorsunuz ve ekran kasa oranı ilk dikkatimizi çeken nokta oldu. Ekran kasa oranının gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bu dizüstü bilgisayarın klavyesi de oldukça kullanışlı. Şimdi burada da bir diğer model var. Asus Vivobook Pro on beş O L E D. Bu da O L E D bir ekran. Daha çok dizüstü bilgisayar görünümüne burada kavuşabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki modele baktığımız zaman çok farklı bir tasarım ortaya konmuş durumda. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Burada kullanılan soğutma teknolojisi de gerçekten çok önemli. üç boyutlu chamber soğutmayı kullanıyor ve gerçekten çok iyi bir şekilde diğer modellere nazaran bir soğutma işlemi bulunmakta ve şurada görmüş olduğunuz canavarın içerisinde üç bin elli Ti bulunmakta. Oyun canavarı diyebiliriz aslında. Burada da çok çok e, kullanışlı bir canavar var. Gel abi yakınlaşalım şöyle. Klavyeyi şöyle bir kenara alayım. Asus R O G Flow Z on üç. Arkadaşlar bu bilgisayar <laughs> efsane diyebilirim. Hem tablet olarak hem de bir bilgisayar olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca burada harici bir ekran kartına da bağlayabiliyorsunuz. Şöyle bir bilgi aldım. Şu şekilde bu setup otuz beş bin lira civarındaymış. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İster tablet ister bilgisayar şeklinde. İlk olarak Asus ZenBook Pro on dört Duo O L E D ekranla başlayacağım sizler için. Bu e, bilgisayarı hızlı bir şekilde sizlere anlatacağım. Çok detaylı bir video olmayacak. Çünkü bunları da anlatacağım. Test yapamayacağız vesaire biliyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak ekranla başlayalım. on dört nokta beş inç büyüklüğünde iki nokta sekiz K çözünürlüğe sahip ve O L E D bir ekranı burada görüyorsunuz. Bu arkadaş da O L E D.
Bu arkadaş OLED değil, onu söyleyeyim sizlere. Şimdi ZenBook Pro on dördün en büyük avantajı hem OLED ekranlı olması hem de görmüş olduğunuz gibi burada hava çıkışlarını gerçekten çok iyi bir şekilde entegre edebiliyor. Buradaki ekran sayesinde hava çıkışı direkt olarak buradan sağlanıyor ve cihazın arka tarafına baktığımızda hemen şu şekilde sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi hava kanalları gerçekten çok fazla. Ayrıca bu cihaz Intel Evo platformu ile çalışıyor ve içerisinde görmüş olduğunuz gibi R T X üç bin elli Ti ekran kartımız da bulunmakta. otuz iki gigabaytlık bir RAM'imiz var, bir terabaytlık S S D'miz var. Cihaz Windows on ile birlikte geliyor ve burada görmüş olduğunuz gibi Intel platformunu da destekliyor. İşlemcinin kırk beş watt gücünde çalıştığını da burada belirtmiş olalım. Geçelim buradaki arkadaşa. Vivobook Pro on beş OLED arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu arkadaş da yine Intel'in Evo platformu ile çalışıyor ve kırk beş watt gücünü burada işlemcide görebiliyoruz. Asus iCool teknolojisi burada da devreye giriyor. Ancak bu arkadaştaki gibi çok sağlam bir soğutma yok ama içerisindeki soğutma teknolojisi de yine gerçekten çok iyi. Arka tarafının yanını şöyle göstermiş olayım. Peki bu arkadaşın özellikleri ne? Hemen ekran tarafına baktığımız zaman yine iki bin sekiz yüz seksene bin altı yüz yirmi piksel çözünürlüğü görebiliyoruz. Bu arkadaşın içerisinde R T X üç bin elli ekran kartı bulunmakta. Yine bir terabayt S S D burada da görebiliyoruz ama RAM kısmında yarı yarıya bir düşüş bulunmakta. on altı gigabaytlık bir RAM'imiz var. Windows on Pro ile birlikte geliyor. Wi-Fi altı desteğini, yine Intel Evo platformunu görebiliyoruz. OLED panelde olması güzel. Bir de şunları merak edebilirsiniz. Giriş çıkışlar epey bir fazla. Burada iki adet Type-C girişimizi, bir adet U S B A, H D M I, Ethernet ve üç buçuk milimetre jack girişimizi de görebiliyoruz. Sol tarafa baktığımız zaman hava kanalları burada da bulunmakta. Burada bir adet kart okuyucu, okuyucumuz ve yine burada üç buçuk milimetrelik jack girişimiz ve çok hızlı bir şekilde, e, veri aktarmanızı sağlayan, şarj etmenizi sağlayan U S B A portunu da görebiliyoruz. Bu arkadaş da gerçekten çok iyi. Ekran kasa oranı da çok iyi olmuş durumda. Bu arkadaşın yan taraflarına bakmadık. Hemen onu da göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bir adet Type-C girişi. Burada da aynısı var. U S B A girişi. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman neler varmış bakalım. Birazcık ışığımız yetersiz ama üç adet tip A girişini görebiliyoruz. üç buçuk milimetrede jack girişimiz bulunmakta. Şimdi bu arkadaşa gelelim. Bu arkadaş gerçekten canavar. Niye canavar? Çünkü bu arkadaşa harici bir ekran kartı bağlayabiliyorsunuz. Sanırım bu üç bin doksan olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşın içerisinde Intel i yedi işlemcisi ve on ikinci jenerasyonu görebiliyoruz. Teknik detaylara baktığımız zaman burada üç bin elli Ti'yi görürken on altı gigabaytlı bir RAM'imiz bulunmakta. Ancak bu arkadaşın ekranı Full H D. Burada da görmüş olduğunuz gibi çözünürlüğümüz yazıyor. Peki depolama kısmında ise yine bir terabaytlık S S D'yi görebiliyoruz arkadaşlar. Bu cihaz iki farklı ekran olarak kullanılabiliyor. Klavyeyi ayrı kullanabiliyorsunuz, ekranı da ayrı kullanabiliyorsunuz. Zaten az önce söyledim, tablet niyetine alıyorsunuz, bu bilgisayarı kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelin diğer detaylara bakalım.
Evet, şu anda yanımda Asus'tan Burak Yetkin var. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu güzel etkinlik için öncelikle teşekkür ederiz. Ortam gerçekten çok güzeldi ve yeni ürünler de gerçekten efsane. Şimdi şunu sormak istiyorum. Asus e, VivoBook burada, ZenBook Pro burada, bir de e, Flow modeli var. Bu e, ailedeki, yani bu üç e, modeldeki en büyük belirgin özellikler neler?
Aslında üç model içinde farklı farklı. Yani zaten Flow olan başlıca oyun üzerine e, tasarlanmış bir model. Kendisinin en büyük özelliklerinden bir tanesi aslında ta- e, taşınabilir olması ve her mekana uyumlu olabilmesi. Mesela e, bir yere gittiğin zaman bunu aynı zamanda tablet olarak da kullanabiliyor olman. İstediğin gibi rahat bir şekilde koyup e, klavyeye ihtiyaç duymadan bir kolla da oynayabiliyor olman. E, eve gittiğin zaman evinde kullanırken ekstra ekran kartını da takıp üç bin seksenle kullanabiliyor olman. Onun dışında dışarıda da üç bin elli Ti ile kullanabiliyor olman. Her yere uyumlu olması aslında ve hani direkt bu kadar da kolay bir şekilde takıp kullanabiliyor olman en rahat ve en belirgin özellikleri. Aynı zamanda çizim yapıyorsan tableti kalem, kalemiyle beraber, kalemle beraber de kullanabilirsin. Bu şekilde kullanmak için her şey için aslında en güzel bilgisayarlardan bir tanesi.
Diğer modellerde mesela ZenBook Pro ve VivoBook Pro'ya baktığımız zaman gerçekten işlemci konusunda çok üst düzey bir işlemci olduğunu görebiliyoruz. Çünkü burada e, i yedi on ikinci nesil işlemci var ve on birinci nesil i dokuz işlemciden daha iyi arkadaşlar ve e, burada ZenBook Pro'nun havalandırma kanallarına baktığımızda gerçekten büyük bir değişikliği görebiliyoruz. Mühendisler bu konuda gerçekten çok iyi çalışmışlar. İşlemcinin de kırk beş watt gücünde çalıştığını az önce gördük ve ekran kartı işlemci gerçekten çok iyi olmuş. Peki soru şu, ee, insanlar bu e, modelleri tercih etmek istediği zaman diyelim ki ben e, VivoBook Pro on dört OLED bir model almak istiyorum. Bunu ne için alabilirim? Çok iyi oyun oynayab-, oyun oynayabilir miyim? Çok iyi kurgu yapabilir miyim? Bu konuda neler söylemek istersin?
Aslında bu ürün daha çok tasarımcılar için çok e, ya biçilmiş kaftan denebilir. E, çünkü ikinci ekran olması sizin kullandığınız Photoshop'larda, video edit programlarında e, bir sürü avantaj sağlıyor. Orada evet.
Kısa yol vesaire atayabiliriz.
Kısa yolları atayabiliyorsunuz, dokunmatik ekran, oradan aslında bir şeyi oradan da çizebiliyorsunuz. Ee, bir sürü size avantaj sağlıyor, e, kullanım kolaylığı sağlıyor. Aynı zamanda güçlü de bir makine. Yanınıza taşıyıp istediğiniz yerde bunları yapabiliyor olmak çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda soğutma sistemi de e, bundan aslında faydalanıyoruz. Ekranın o ilk e, ikinci ekranın kalkması e, soğutma için de ekstra bir hava kanalı sağlıyor. Hem soğutması iyi oluyor, hem güçlü bir bilgisayar, hem inanılmaz derecede kullanışlı, tam bir tasarımcı dostu bir.
Oyuncular bu konuda gayet şanslı diyebiliriz herhalde.
Oyuncular için de tabii ki çok büyük bir şans. Ee, tabii ki tasarımcılar için çok büyük kolaylık sağlıyor ama oyun oynarken de aynı zamanda bir şeyleri daha yapmak isterseniz, yani oyun oynuyorum aynı zamanda bir şey izliyorum bile diyebilirsiniz.
Evet.
Yani gerçekten E, her şekilde Discord'da ya da bir şey kullanıyorsanız aynı zamanda iletişim kolaylığınızı da sağlıyor.
<laughs>
E, ikinci ekranın olması zaten masaüstü bir bilgisayar kullanırken de ikinci bir ekran ne büyük bir kolaylık sağlıyor biliyorsunuz. Aynı şey şimdi bunun için de geçerli.
Arkadaşlar, peki siz bu üç model hakkında neler düşünüyorsunuz? Bir de e, şunu sormak istiyorum. E, ZenBook Pro'nun soğutması gerçekten ayrı bir dünya. Bu konu hakkında da yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.